Herkese selamlar. Yeni bir teknik analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim diyerek başlayalım arkadaşlar. Bu hafta içi yapmış olduğumuz Sasa Polyester'in bu üçüncü videosunda daha önce bahsetmiş olduğumuz aşağıdaki çıkış trendinin gelmiş olduğu nokta burasıydı. Bakın destek devamlı çıkış trendinden alıp yukarı yönlü hareket etmişti. Şu görmüş olduğunuz 41.96 42 bölgesinden yukarı yönlü bir hareket yapısı içerisine girip 44 lira 20 kuruşta, yani şuradaki 44 liralık direnç seviyesini test etti. Fakat bu tabii ki 44'ün üstünde kaldı anlamına gelmez. Yukarıda test edeceği bölge yarın itibariyle 45 liranın üstlerine eğer atabilirse buradaki şu görmüş olduğunuz düşüş trendini kırma çabası içerisine girebilir. Fakat buradaki denemeler 44'ün altında kalırsa aşağıdaki tekrar gelebileceği, çekileceği bölgeler bu görmüş olduğunuz yukarı yönlü yapmış olduğu şu bölgedeki çıkış trendinin tekrar destek seviyesi. Daha önceki analiz videomda belirttiğim gibi buradaki destek seviyesi kırılırsa aşağıda 40.90'lara kadar tekrar geri çekilmeler gözlemleyebiliriz. Yapmamız gereken şey ise şu anda 44 liranın üzerinde 44.20 kapanış yapmış olduğu hisse senedinin şu anda 44.20'nin üzerinde kalıcılık sağlayıp görmüş olduğunuz düşüş trendinin kırılması. Kırılmadıkça tekrar söylüyorum, aşağıdaki destek seviyesine kadar tekrar geri çekilmeler gözlemleyebiliriz. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.